Hello guys. Merhaba çocuklar. Hayvanlara beraber bir bakalım. Let's have a look at the animals together. Cow, cow, cow. Wolf, wolf, wolf. Rhino, rhino, rhino. Rhino has a horn. Evet, gergedanın boynuzu vardır. Lion, lion, lion. Lion has mane. Mane yele. Aslanın yelesi vardır. Deer, deer, deer. Geyik. Elephant, elephant, elephant. Fil. Elephant has a trunk. Filin hortumu vardır. Camel, camel, camel. Camel has a tail. Bir kuyruğu vardır devenin. Gorilla, gorilla, gorilla. Gorilla has a fur. Kürkü vardır. Hippo, hippo, hippo. Monkey, monkey, monkey. Giraffe, giraffe, giraffe. It's a tall giraffe. Uzun boylu, tall. Leopard, leopard, leopard. Leopard has whiskers. Bıyıkları vardır. Leopard has spots. Benekleri vardır. Pigeon, pigeon, pigeon. Güvercin. Eagle, eagle, eagle. Kartal. Eagle has claws. Evet, pençeleri vardır. Owl, owl, owl. Baykuş. Owl has wings. Kanatları vardır. Flamingo, flamingo, flamingo. Parrot, parrot, parrot. Parrot has beak. Beak. Gagası vardır. Swan, swan, swan. Kuğu. Turtle, turtle, turtle. Turtle has shell. Kaplumbağanın neyi vardır? Kabuğu vardır. Snake, snake, snake. It's a long snake. Uzun bir yılan. Lizard, lizard, lizard. Lizard neydi? Kertenkele. Reptiles, sürüngenler başlığı altında. Peacock, peacock, peacock. Ee, it's a peacock has feather. Peacock neydi? Tavus kuşu. Neyi var? Feather tüyler demek. Peacock has feather. Feather. Panda, panda, panda. Polar bear, polar bear, polar bear. Kangaroo, kangaroo, kangaroo. Tiger, tiger, tiger. Tiger has stripes. Neyleri vardır? Stripes, çizgileri vardır. Whale, whale, whale. And crocodile. Crocodile has sharp teeth. Sivri dişleri vardır. Son olarak böceklere bakalım. Insects. Caterpillar, spider, grasshopper, ant, Butterfly, fly, ladybug and bee. Evet, genel olarak bütün hayvanlarımıza baktık. Vücutlarının bölümlerini öğrendik. Tekrar tekrar dinleyip detaylı ezberleyebilirsiniz. See you, bye bye.